Yıl bin dokuz yüz otuz yedi olmuştu ki devlet yönetiminde çok önemli bir ilke olan laiklik kabul edildi. Artık Cumhuriyetimiz laik bir cumhuriyetti. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, bütün yurttaşların inanç ve ibadetlerinde özgür olmaları demekti. Artık devlet kimsenin dinine, inancına, mezhebine karışmayacak, herkes inancını özgürce yaşayabilecek, ibadetini serbestçe yapabilecekti. O büyük insan yine bir konuşmasında memleketimizi çağdaşlaştırmak istiyoruz. Bunun için de uygar düşüncelerin, çağdaş ilerlemelerin zaman kaybetmeden yayılması ve gelişmesi gerekir. Bütün bilim ve teknoloji insanlarının bu amaçla çalışması namus borçlarıdır. Ülkemiz kesinlikle çağdaş ve uygar bir ülke olacaktır, dedikten sonra şöyle sürdürmüştü sözlerini. Türkler tarihin çok eski dönemlerinde insanlığa yaptıkları kültürel hizmetleri yeniden fakat bu sefer daha iyi şekilde yapmaya hazırlanan yüksek bir millettir. Bu ve buna benzer düşüncelerini dillendirirken aklından hiç çıkarmadığı bir amacı üzerinde de kafa yoruyordu. O da Hatay şehrimizle ilgiliydi. Çünkü Hatay ilimiz ulusal sınırlarımızın dışında kalmıştı. İşte bunu kabullenemiyor, içine sindiremiyordu. Ama kısa süre sonra o ilimizi de sınırlarımıza katacak, Hatay'da Türk toprağı olacaktı. Büyük önderimize göre kalkınmanın ilk koşulu üretimdi. Her ekonomik kalkınma üretimden ve üretici olmaktan geçiyordu. Bunu o kadar önemli buluyordu ki gerçek üretici olarak köylüleri gördüğünde onlar için memleketin efendisi demişti. Bu anlayış bütün ülkeye yayıldı. Türkiye Cumhuriyeti üretmeye, bu sayede de hızla kalkınmaya başladı. Bir kez daha yollar, köprüler, barajlar, limanlar, kömür ve maden tesisleri, tarım işletmeleri, fabrikalar birbirini izledi. Bu sayede dünyanın en hızlı kalkınan ülkelerinden biri olmuştuk. Halkın un, şeker, çimento, lastik, bakır ve ağaç ürünleriyle deri ihtiyacının tamamı, kağıt ve tekstil ürünlerinin ise çok büyük bölümü karşılanıyordu artık. Hem de yerli üretimle. Dahası Osmanlı Devleti'nden devraldığımız borçların da hepsini ödemiştik. Artık tekstil, çimento, şeker, kağıt, demir fabrikalarımız bile vardı. Başka ülkelere buğday ve, ve un satmaya bile başlamıştık. Binlerce kilometre demir yolu, binlerce kilometre karayolu da yapmıştık. Hem de bütün bunları o yıllarda dünyada patlayan ve bizi de etkileyen büyük bir ekonomik krize rağmen başarmıştık. Deri ihtiyacının tamamı, kağıt ve tekstil ürünlerinin ise çok büyük bölümü karşılanıyordu artık. Hem de yerli üretimle.
Dahası Osmanlı Devleti'nden devraldığımız borçların da hepsini ödemiştik. Artık tekstil, çimento, şeker, kağıt, demir fabrikalarımız bile vardı. Başka ülkelere buğday ve, ve un satmaya bile başlamıştık. Binlerce kilometre demir yolu, binlerce kilometre karayolu da yapmıştık. Hem de bütün bunları o yıllarda dünyada patlayan ve bizi de etkileyen büyük bir ekonomik krize rağmen başarmıştık. Bu arada Türk tarihi ile Türk dili alanında araştırmalar yapmak üzere Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu kuruldu. Hayatta en doğru yol gösterici bilimdir. Sözleriyle bilime, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyerek sanata, milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı bile olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız diyerek de sanata ve sanatçıya ne kadar büyük bir değer ve önem verdiğini göstermişti. Çocuğu olmamıştı ama tam sekiz çocuğu manevi evlat edinmişti. Bunlardan sır, Sırtmaç Mustafa'yı çobanlık yaparken tanımıştı. Abdurrahim ise savaşta ailesini kaybetmiş, kimsesiz kalmış bir çocuktu. Diğer manevi çocuklarından Afet İnan Profesör Sabiha Gökçen de sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldu. Spor da çok değerliydi Atatürk için. Bir gün dünya şampiyonluğunu kazanan güreşçimiz Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın yanına çağırarak "Mehmet Pehlivan" dedi, "ben her yaptığım güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve milletimin onurunu düşünürüm demişsin. Bu sözlerini şampiyonlukların kadar çok beğendim. Onun için bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek ilkesi olarak tavsiye ediyorum." Ancak o günlerde milli futbol takımımız Rusya'da birkaç maç yapmış. Ne, ne yazık ki hepsinde de yenilmişti. Oyunculardan birini yanına çağırıp sordu. "Yenildiğinize çok üzüldün mü?" Yanıt yoktu. Anlamıştı ki çok üzülmüştü karşısındaki. Bunun üzerine dünyada yenilmeyen kimse, yenilmeyen ordu, yenilmeyen takım, yenilmeyen kumandan yoktur. Yenildikten sonra üzülmek doğaldır dedikten sonra başarının başlıca sırlarından biri olan şu sözleri ekledi. Ancak bu üzüntü insanın moralini bozacak, cesaretini kıracak düzeyde olmamalıdır. Yenilen hemen toparlanmalı, kendini yeneni yenmek için olanca gücüyle, azmiyle çalışmalıdır.
Değerli okurumuz, artık biliyorsun, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluğundan beri en sevdiği uğraşlardan biri de okumaktı. O, da, o nedenle ki çok zengin bir kitaplığı vardı. Müzik dinlemek, dans etmek, zeybek oyunları, Rumeli türküleri, ata binmek, bilardo oynamak, yüzmek, bunların hepsi de hobileri arasındaydı. Temiz ve düzenli giyinmeye ise ayrı bir özen gösterirdi. Sakarya adlı atı ile Fox adlı köpeğine duyduğu sevgiye ise diyecek yoktu. Çankaya'daki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne sık sık sanatçıları, yazarları, bilim insanlarını, politikacıları davet ediyor. Onlarla bir yandan yemek yiyor, bir yandan da ülke sorunlarını konuşuyordu. Ramazan ayı gelmişti ki davet ettiği bir hafıza Kur'an okuttu. Ardından peygamberden söz açtı. Arkadaşlarına dönerek, o büyük insan sadece bir peygamber değildi, aynı zamanda güçlü bir devlet adamı ve iyi bir başkomutandı dedikten sonra konuyu din sömürüsüne getirdi. Ancak devlet din işleriyle ilgilenmemeli, din sömürülmemeli, dini duygular siyasi amaçlar için kullanılmamalı. Çünkü din işleri başkadır, devlet işleri başka. Buna laiklik diyoruz. Bu evrensel ilke yeni Türk devletinin başlıca temeli olacaktır. Büyük kurtarıcı sosyal ilişkilerinde çok nazik ve kibar bir insandı. Sadece dost ve arkadaşlarını değil, kendisine hizmet etmekle görevli insanları bile rahatsız etmemeye özen gösterirdi. O güzel yaz akşamı yine Florya'daki köşkündeydi. Sabah geç saatlere kadar çalışmış, uyumak üzere odasına çekilerek yatağına uzanmıştı ki tekrar kalktı. Doğru mutfağa gitti. Ama hizmetlinin peşinden geldiğini görünce üzüldü. Seni de mi uyandırdım yoksa, dedi hizmetlisine. Kusura bakma. Buzdolabını açtı. Çok seçkin yemekler vardı. Buna karşın sadece pilavla kuru fasulye aldı. Hemen ısıtayım efendim, dedi hizmetlisi. Yok, ben kendim ısıtıp yiyeyim. Öyle daha çok seviyorum sözleriyle yanıtladı hizmetlisini. Nitekim her iki yemeği de aynı sahanda karıştırarak bir güzel ısıttı. Yanına biraz da ekmekle kavun kesti. Karnını doyurup tekrar odasına döndü. İşte bu denli de alçak gönüllüydü büyük atamız. Toprakla ilgilenmeyi de çok seviyordu. Çünkü ona göre toprak demek vatan demekti. Toprak ne kadar verimli olursa vatan da o kadar güzel olur, hızlı kalkınırdı. Bu amaçla o günlerde çorak bir arazi olan Ankara'nın bir an önce yeşillenmesi ve diğer kentlerimize örnek olması için bir çiftlik kurdurdu. O çiftlik bugünkü Atatürk Orman Çiftliği.
Sık sık oraya gidiyor, hem dinleniyor hem de modern tarıma, tarıma geçiş için yapılan çalışmaları yerinde inceliyordu. Yeşile, toprağa, doğaya duyduğu sevgi bununla da sınırlı değildi. Tek bir iğde ağacı bile onun için çok önemliydi. Nitekim Çankaya'dan bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne inen yol üzerinde bir iğde ağacı vardı. Çevreye yaydığı koku o kadar güzeldi ki bazen oradan geçerken yavaşlıyor, yanındakilere bakın bu benim iğde ağacım diyor ve koklamak için bir dal koparıp yanına alıyordu. Yine bir gün aynı yerden geçiyorlardı ki bu kez iğde ağacını göremedi. Arabasından hızla indiği gibi yol çalışması yapmakta olan işçilerin yanına yaklaştı. Ne oldu buradaki iğde ağacına? Yolun genişletilmesi için kesildiğini söylediler. Demek ki mecbur kalınmıştı. Yine de üzülmekten alamadı kendini Büyük Atatürk. bin dokuz yüz otuz sekiz yılına girmiştik ki maalesef sağlığının bozulmaya başladığı görüldü. Uzun zamandır süregelen halsizliğinin yanı sıra burun kanamaları da başlamıştı. Bir gün arkadaşlarıyla birlikte Çankaya Köşkü'nün bahçesinde oturuyordu ki kolu, kolu kaşınmaya başladı. Kırmızı kabarıklar oluşmuştu kolunda. Bunlar ne diye sordu yanındaki doktoruna. Muayene ettikten sonra karınca efendim, bunlar karınca ısırması dedi doktor. Ama yanılmıştı. Kaşınmaların ve o kırmızı kabarıkların karınca ısırmasıyla ilgisi yoktu. Bunlar yetmezmiş gibi bir de öksürük nöbetleri başlamıştı. Zaman zaman soluk alıp vermekte bile zorlandığı oluyordu. Sonunda o korkutucu tanı kondu. Hastalığı karaciğer büyümesiydi. Bu da siroz hastalığının başlangıcı demekti. Ne yazık ki sadece sekiz on aylık ömrü kalmış oluyordu. Yalova'da dinlenmeye çekildi. Sağlığı biraz düzelir gibi olmuştu ki onuruna bir balo düzenlendi. Bu baloda vals müziği çalmaya başlayınca davetli kadınlardan birini dansa kaldırdı. Dansları bitmişti ki "Zeybek" diye seslendi orkestraya. Ama orkestra hangi zeybek havasını istediğini anlayamamış, yanlış müzik çalmaya başlamıştı. Hayır hayır, sarı zeybek, sarı zeybek diye seslendi. Zeybekler İzmir'deki işgal kuvvetlerine karşı göğüslerini siper etmiş kahramanlardı. İşte bu nedenle çok seviyordu zeybek havalarını ve, ve işte çalıyordu sarı zeybek.
Sarı zeybek şu dağlara yaslanır, yağmur yağar, silahları ıslanır. Bir gün olur deli gönül uslanır. Eyvah olsun telli de duruşanına. Eğil bir bak mor cepkenin kanına. Başladı arkadaşlarıyla birlikte zeybek oynamaya. Öyle de güzel oynuyor, dizlerini yere öylesine güçlü vuruyordu ki herkes hayranlıkla seyrediyordu. Ama hastalığını bildikleri için de gözyaşlarını tutamayanlar oluyordu. Oyunu bitirdikten sonra alkışlar arasında salondan ayrıldı. Sabah olmak üzereydi. Arabası kapıda bekliyordu ama binmedi. Biraz yürümek istemişti. Elleri paltosunun cebinde tek başına yolda yürüyor, makam arabası da onu izliyordu. Hava soğuktu, üşüyor, hatta titriyordu. Bir süre yol almıştı ki ayakta durmakta zorlandı. Düşecek gibi oldu. Şoför koştu yanına. "Çabuk ol çocuk, üşüyorum," dedi. Arabasına bindiği gibi gidip odasında dinlenmeye başladı. Sabah yaklaşmıştı ki öksürük sesleri duyuldu. Üşütmüş, ateşi otuz sekiz dereceye çıkmıştı. Böylece hastalıklarına bir, bir yenisi daha eklenmiş, bu kez de zatürre denilen o günlerdeki en ölümcül hastalıklardan birine yakalanmıştı. Yalova'dan İstanbul'a geçti. Savanora adlı yatında kalmaya başladı. Ağır hastaydı ama yine de devlet işleriyle ilgilenmekten geri durmuyordu. O haliyle bile geleceği öyle iyi okuyordu ki uluslararası sorunların daha da tırmanacağını, bunun sonucu olarak da kısa süre sonra Avrupa'da büyük bir savaşın patlayacağını, o savaşın da bütün dünyaya yayılacağını söyledi. İleriyi bu denli iyi gören o büyük insan maalesef gün geldi yatından bile çıkamaz oldu. Bir gün yanındakilere şöyle dedi. Oysa bir çocuğun oyuncağını bekler gibi beklemiştim bu yatı. Meğer bana hastane olacakmış. Tekrar Dolmabahçe Sarayı'na geçmişti ki hayata veda etmek üzere olduğunu hissetmeye başladı. Buna karşı hala ülke sorunlarıyla ilgileniyor, okumayı bile elden bırakmıyordu. Ve bir de son isteği vardı. yirmi dokuz Ekim törenleri sırasında Ankara'da olmak ve kurduğu Cumhuriyet'in on beşinci yılını orada kutlamak, halkıyla son kez orada kucaklaşmak. Oysa değil İstanbul'dan Ankara'ya gitmek, yerinden bile kalkacak hali yoktu. Gitmesi o kadar riskliydi ki hayatını yolda kaybedebilirdi. Doktorlarının uyarısını dinleyerek vazgeçti. Günler geçtikçe sağlığı daha da kötüleşti. Derin uykulara dalıyor, sabahları yorgun ve bitkin uyanıyordu. Doktorlara göre artık her şey olabilir, yaşama her an veda edebilirdi.
Bir ara Başbakan Celal Bayar yanına girmişti ki hayatında ilk kez tıraşsız gördü Cumhurbaşkanını. Yüzünü beyaz sakallar bürümüştü. Dayanamadı başbakan, gözyaşları döktü. Hastalık artık son aşamasındaydı. sekiz Kasım günü daha da ağırlaştı. Derin bir komaydı bu. Soluk alıp vermekte bile güçlük çekiyor, boğazından hırıltılar geliyordu. Ne yazık ki artık ancak oksijenle yaşayabiliyordu büyük atamız. on Kasım günü saat dokuz olmuştu ki soluk alıp verişi birden hızlandı. Artık bunlar son nefesleriydi. Gözleri kapandı. Bütün bir ulus nefesini tutmuş, umutsuzca da olsa hala gelebilecek iyi bir haber bekliyordu. Ama müjde hiç gelmedi. Çünkü son nefesini vermiş, aramızdan sonsuza dek ayrılmış, hem yaşama hem de çok sevdiği ulusuna veda etmişti. Bir görevli nöbet defterine şunları yazdı. Büyük önderimiz derin komadan çıkamayarak saat dokuzu beş geçe hayata veda etmiştir. Acı haber tez duyulurdu. Nitekim öyle de oldu. Haber bütün ülkeye hızla yayıldı. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir diyen büyük önder bir daha dönmemek üzere aramızdan ayrılmıştı. Dolmabahçe Sarayı'nın duvarlarına köpük köpük kabaran dalgalar vuruyor, soğuk kış gününün sabahı martılar çığlık atıyordu. Gökyüzü kara bulutlarla kaplanmıştı. Türk milleti ağlıyordu. Nasıl ağlamasındı? O büyük insan ki emperyalistlerin kanlı çizmeleri altında ezilmemesi için milletine ömrünü vermişti. Ömrünün tamamını vatanına hizmet yolunda harcamıştı. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de tüm mal varlığını milletine armağan etmiş, nesi var nesi yok hepsini milletine bağışlamıştı. Üstelik de bunu özel yasa çıkarttırarak yapmıştı. Oysa hem diğer ülkelerdeki hem de kendi ülkemizdeki pek çok devlet ve siyaset adamı kendine çıkar sağlamak, devletten çalmak için özel yasalar çıkartacaktı. Ama o tam tersini yaparak malını mülkünü halkına bağışlamak için yasa çıkartmıştı. Son nefesini verdiğinde bir dikili ağacı bile yoktu. Hepsi milletinin olmuştu. Ancak bunu bile az görmüş olacaktı ki bir gün şöyle demişti. Söz konusu olan armağan, yüksek Türk milletine benim asıl vermeyi düşündüğüm armağan karşısında hiçbir değere sahip değildir. Ben gerektiği zaman en büyük armağanım olmak üzere Türk milletine canımı bile veririm.
Ne mutlu o büyük insana ki, büyük insan olmanın nerelerden geçtiğini, başta kendi ulusu olmak üzere dünyadaki bütün uluslara göstermişti. Onlar da yurtseverlik, çalışkanlık, adanmışlık, bilgi, cesaret, hayal, ideal, özveri ve cesaret gibi üstün değerlere sahip olmaktı. Ne mutlu Atatürk'ün yolundan giderek ülkesine hizmet edeceklere ve ne mutlu Türk'üm diyene. Ve şimdiden selam olsun aramızdan çıkacak yeni Atatürk'lere.